Elhamdülillah, Elhamdülillah, الحمد لله Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nisbetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava etinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Muhterem Müslümanlar, insaniyeti sönmemiş insan, vicdani hayatını kaybetmemiş bir insan, sinesinde kalp taşıyan bir insan, istifade ettiği, tattığı, gördüğü, elde ettiği, onunla olduğu onunla her şey olduğu, onda her şeye erdiği, güzel, kıymetli, faydalı şeylerden başkalarının dahi istifade etmesini dert edinir. Gidip cenneti görürse, başkalarını oraya davet etmek, oraya inandırmak onun en büyük derdi haline gelir. Gider de kaderi görürse, kaderin kalemini, kaderin defterini görürse, kader hakkında, kaleme hakkında, deftere hakkında insanları ikna etmek onun için bir dert haline gelir. Ya ayet ayet kainatın dilinden Allah'ı duyar, kendine has görüşüyle, kendine has ihatasıyla onu görürse, onu göstermek, onu duymaya muhtaç olanlara duyurmak onun için dert haline gelir. Bu insan olan insan içindir vicdanı sönmeyen insan içindir. Sinesinde kalp taşıyan insan içindir. Resul ü Ekrem aleyhissalatu vesselam işte bu derdin dertlisidir. O Allah'ı görüyor gibi inanmış. O cenneti görmüş inanmış. O kaderi kaderin kalemini görmüş inanmış. O meleklerle şifahi olarak konuşmuş onları görmüş inanmış kendisine inen kitabın Allah tarafından geldiğini görmüş, duymuş, bütün benliğiyle inanmış. Ve sonra bu cennet asa hayata insanları götürmek için cenneti de bırakmış, huriyi de bırakmış, gılmanı da bırakmış, insanlığın içine dönmüş. Kemal'i zirveye ulaştığı anda yeniden işin hadidi olan, kuyunun karı olan işin dibine inmiş, insanların elinden tutmak, gördüğü kemali, müşahede ettiği cemali onlara da göstermek, onlara da gördürmek, onlara da duyurmak için. Bu noktada Hz. Muhammed aleyhisselatu Vesselam çok mustariptir. Çünkü beşer onun anlattığı şeyleri anlama yanaşmamakta, ondan kaçmakta, o büyük hakikatlara kulak tıkamaktadır. O ise kalbi kalaklar içinde, ıstıraplar içindedir. Okuduğum ayet onun bu halini anlatıyor. فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ ala آثَارِهِمْ Şu çizdikleri inhiraflardan, zikzaklı yürüyüşlerden ötürü neredeyse kendini boğacak, intihar edeceksin. İnanmıyorlar diye kalbinin kalakı seni öldürecek gibi. Esefin, Teessürün seni böylesine mustarip ediyor diyor. Kur'an-ı Kerim onun ısraplar, kalaklar içindeki halini anlatıyor. Delailiyle Allah'ı gördükten, kainatından onu duyduktan, nefse inip, nefse dalıp, onu orada anladıktan, vicdanda onun sesini duyduktan sonra, insan için en büyük dert, bu sesi duymayanlara duyurmak, bu nur ile onları tenvir etmek, bu aheng içinde onların da dem tutmasını temin etmek, hep beraber cemaat halinde darus selama gitmelerini temin etmektir. İnsan olan insanın derdi budur. Ömeri bütün coşkunluğuyla birinin yanında ağlarken görüyoruz. Halife yi Zemin bir manastırın önünden geçerken Sevme başını dışarıya çıkaran bir rahibi görür. Zühde kendini vermiş, yememiş, içmemiş, bir tap düşmüş. Bu zavallı rahip, Hz. Ömer bunu görünce hiç kırıklarını tutamaz, ağlamaya başlar. Hristiyandı derler, ey Allah'ın peygamberinin halifesi. İşte ben de onun için ağlıyorum ya der. Dünyayı kendine cehenneme çevirmiş, katlanmadığı sırap kalmamış, fakat vapuru kaçırmış Hazreti Muhammed'i bulamamış. Cehenneme gidecek onun için ağlıyorum der. Allah Resulü'nü mustarip dize gelmiş kendisine hizmet eden Yahudi çocuğun vefat ederken başının ucunda görüyoruz. Siz kendisini nasıl kalaklar içinde mustarip yaptığını arz edeceğim bu tabloda müşahede etmeye çalışın. Kendisine hizmet eden Yahudi çocuğu hayatının son demlerinde son soluklarını alıp veriyor. O son solukları değerlendirirse Darüselam'a gidecek. Orada da nebiler nebisine hizmet edecek. Ya değerlendiremezse o cehenneme gidecek. Allah Resulü şefkat dolu bakışlarını çocuğa tevcih ediyor ve içinden geldiği gibi tatlı bir edayla ona eslim ya velet diyor. Müslüman ol teslim ol diyoruz. Çocuk Resul-ekreme gönlünden çoktan bağlanmış. Fakat babasının şerrinden, anasının ifafesinden Resul-ekreme ittiba edememiş. Allah Resulü mübarek yüzünün hatlarındaki ıstıraplarla gösteriyor kim bilir ne kadar korkuyordu. Ya çocuk reddederse, ya demiyorum derse ondan o kadar mustaripti ki çocuk bakışlarını Allah Resulundan kaçırdı. Müslüman olamamış babasına baktı. Babası eti ebel kasım dedi. Yahudi hak hesabına konuşturuyordu. Canım evladım, Ebul Kasım'a itaat et diyordu. Çocuk son nefeslerinde, son solukları çıkarken onlarla beraber yukarıya doğru nurdan adeta helaz onlar çiziyor gibi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'la beraber yükseliyordu. Allah Resulü cihanı fethetmiş gibi ciddi bir gıpta içinde hücre-i saadetlerine dönerken kim bilir kalbi ne kadar inşirah içinde, ne kadar saadet içindeydi. Kendini kalaklar, ıstıraplar içinde bırakan nebiler nebisini Ebu Kuhafe'nin karşısında görüyoruz. Mekke fethine kadar küfürde direnmiş bu gözleri görmeyen insan o güne kadar manaya karşı da gözleri kapalıydı. İlk nübüvvet şemasi onun evinde yanmıştı. Onun torunu nebiler nebisine zevci olmuştu. Onun mükerrem oğlu Ebu Bekir, kıyamete kadar beşerin iftiharla anacağı bir iftihar tablosu haline gelmişti. Ama ne acı ki Ebu Kuhafe, Mekke fethine kadar bu nuru görememişti. Evinin içindeki nuru, sokaklarına çok yakın yerlerde dolaşan, gezen nur abidesini Hz. Muhammed'i görememişti. O gün Mekke fethedilirken, Ebu Kuafen'in içinde küfür buzları da erimiş, onun içinde de bir fetih olmuştu. Oğlu için bu bir sevinç kaynağıydı. Ama babasının elinden tuttu, bayram sevinci içinde Allah Resulü'nün huzuruna getirdi. Allah Resulü, kayınpederinin babası, yarı karının babası, sadık arkadaşının babası, Ravzede dostunun babası. İhtiyara zahmet verdin dedi. Biz onu ziyaret eder, ona telkin ederdik buyurdular. Hayır ya Resulallah, sizin kademi pakinize onun gelip yüz gerekirdi. Baba orada yaşlı baba, cihanı tartabilecek ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Siz görün ki Ebu Kuhafe'nin tek yekta evladı Ebu Bekir bir kenara çekilmiş hıçkıra hıçkır ağlıyordu. Niye ağlıyorsun ya Ebu Bekir? İşte orada büyük insan, büyük insana yakışırcı ifadede bulunur. Babam geldi sana teslim oldu, hidayete erdi. Babamın yerinde Ebu Talib'i görmek isterdim ya Resulallah. İşte onun için ağlıyorum. Babam bana ne kadar yakınsa o da sana o kadar yakındı ama fakat o da vapuru kaçırdı. Şu mukaddes cümleyi söyleyemedi. İşte kainatın tarrakalarla anlattığı, insanın içten içe denizdeki dahili dalgalar gibi dalgalanıp durduğu, anlatmaya çalıştığı La ilahe illallah hakikati kainatın sistemlerin karşısında serfuru ettiği büyük hakikattır. Bu hakikat gönlünde Ummanlar meydana getirdiği her fert böyle coşacak, böyle taşacak, böyle dalgalanacak, imansızlık karşısında kalbi kalaktan çatlayacak hale gelecektir. Sokaklar imansızlarla dolu. Talim terbiye yurtları yuvalarında pek çok imansızlar gezip tozuyor. Daha nereler, nereler senin benim evladımız, kardeşimiz, torunumuz imansız onlarla dolup taşıyor bu imansızlardan mürekkep, bu korkunç tablo karşısında kalp müteessir olmuyorsa, kalbi hayat sönmüş demektir. Vicdan müteessir olmuyorsa, insanda vicdan kalmamış demektir. Allah bize vicdan, insaf ve izan ihsan eylesin. Duyduğumuz, doyduğumuz, kalbimizi onunla meşbu kıldığımız, marifeti ilahiyle bütün kalpleri tenvir ve tezyin buyursun. «ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام، كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له، وأنصتوا لعلكم ترحمون».